Zengin bir adam vardı. Ölümden çok korkar. İlan verir gazeteye, televizyona, her yere. Tellaller çıkartır sokaklara. Adam çok zengin. Ama ölümden çok korkar. Ve şu ilanı yayar etrafa. Ben öldüğüm gece kim benimle kabirde ilk geceyi geçirirse servetimin yarısını ona vereceğim der. Hiç kimse bunu kabul etmez. Hammalın bir tanesi gelir. Sırtında bir ipliği var. Sırtında bir kendirinden başka bir şey yok. Kendi kendine der ki, benim der kaybedecek bir şeyim yok. Zaten bu dünyada ölmüşüm. Sırtımda diyor bir ipliğimden başka bir şeyim yok. Ben diyor bu adamla ilk geceyi kabirde geçiririm. Ne olacak ki? Sabah da diyor kalkarım, malının servetini diyor yarısını diyor hak ederim, alırım. Geliyor hammal kabul ediyor. Ey adam, ben kabul ediyorum, sen öldüğün zaman seninle kabirde ilk geceyi geçireceğim, yanında olacağım. O zengin adam